Merhabalar. Bursluluk sınavı geride kaldı. 21 Nisan 2024 tarihinde yapılan sınavların kitapçıkları da MEB sitesinde açıklandı. Ben de arkadaşlar kitapçıkların linkini videonun altına paylaşırım. Oradan kitapçıklara ulaşabilirsiniz. Hemen arkadaşlar fizik soru çözümlerine geçmek istiyorum. Evet. Şimdi birinci sorumuza bakalım. Birinci sorumuz şöyle. Işık, ışık olayları ve ışığın madde ile etkileşimini inceleyen fizik biliminin alt dalı hangisiydi arkadaşlar? Optikti. Çünkü termodinamik ısı, sıcaklık, genleşme, ısının iletim ve yalıtımı ile ilgiliydi. Mekanik kuvvet ve hareket, elektromanyetizma, elektrik yüklerinin sebep olduğu elektriksel ve manyetik olayları inceliyordu. İkinci sorumuz Elif bazı temel büyüklüklere ait sembol ve birimleri SI birim sisteminde, yani uluslararası birim sisteminde gösteren bir tablo hazırlamıştır. Buna göre Elif tabloda hangi büyüklüğün sembol ve birimini yanlış yazmıştır? Zaman arkadaşlar T ile, time'ın baş harfiyle gösterilir. Birimi saniyedir. Dolayısıyla bu doğrudur. Sıcaklık arkadaşlar büyük T harfiyle, birimi Kelvin'dir. Bu da doğru. Kütle arkadaşlar küçük M harfiyle, birimi kilogramdır. Bu da doğru. Akım şiddetinin sembolü arkadaşlar küçük I harfi ve birimi de kandela değil amper olacaktı. Bu yönüyle akım şiddeti sembol ve birimi yanlış verilmiştir. Üçüncü sorumuz X, Y, Z katı maddelerinin aynı sıcaklık ve basınçtaki hacim ve kütle değerleri tabloda verilmiş. Buna göre X, Y ve Z maddelerinin öz kütleleri dx, dy, dz arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Öncelikle burada arkadaşlar öz kütleyi hatırlayalım. Öz kütle kütle bölü hacimdi. Burada kütleleri hacme böleceğiz. Bakın ikinci yazılan kütle ilk yazılan hacim. Dolayısıyla burada 45'i arkadaşlar 30'a böleceğiz. 45 bölü 30 sadeleştirelim. Bakın 45 bölü 30 ikisi de 5'e bölünür. Bunu 5'e bölersek 9 olur. Bunu 5'e bölersek 6. Bir daha sadeleştirebiliriz. İkisi de 3'e bölünür. Dolayısıyla 3 bölü 2 olur. Aynı şeyi diğeri için yazalım. 72 bölü 30. İkisi de 6'ya bölünür. 6'ya bölersek arkadaşlar 12. 6'ya bölersek 5. Burası da 12 bölü 5 olur. Diğeri 80 bölü 50. Bu da 8 bölü 5 olur. Şimdi 3 bölü 2 1,5 değerine karşılık gelir. 12 bölü 5 2,4. Burası da 1,6. Bu durumda en büyük Y olur. Y olur. Sonra Z olur. En küçük de X. Cevabımız B seçeneği.
Geldik dördüncü soruya. İçinde 500 cm3 su bulunan dereceli silindire küre şeklindeki homojen bir demir bilye bırakıldığında su seviyesi 756 cm3 olmaktadır. Buna göre demir bilyenin yarıçapı kaç santimetredir? Şimdi son durumda bilye ile toplam suyun hacmi 750 cm3. İlk durumda kapta 500 cm3 su vardı. İkisinin farkını aldığımızda kaptaki su kaba atılan bilyenin hacmini buluruz. İkisinin farkı 256 yapar. Şimdi bilye bir küre olduğuna göre bunu 4 bölü 3 pi r küpe eşitleyeceğiz. Bu arada pi'yi 3 alınız demiş. Dolayısıyla şunlar sadeleşir. Şöyle yapalım. Buradaki 4 ile buradaki 256'yı da sadeleştirdiğimiz zaman 64 eşittir r küp olur. 64 4'ün küpüdür. Eşittir r küpten. İki tarafın küp kökünü alırsak, şöyle küp kökünü aldığımız zaman yarıçapı yani R'yi 4 cm buluruz. Demek ki bilyemizin yarıçapı 4 santimetreymiş. Soru 5. Sürtünmesiz yatay düzlem üzerinde duran bir cisme şekildeki gibi F1, F2, F3 kuvvetleri uygulanıyor. Buna göre aşağıda yönü ve büyüklüğü verilen kuvvetlerden hangisi uygulanırsa cisim dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde olur? Dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde cisme etki eden net kuvvet 0 olacak. Şimdi bakalım arkadaşlar, elimizde ne var? Bakın bu yönde 5 Newton var. Şu yönde de 7 Newton var. Dolayısıyla dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde olması için şu yönde bir 2 Newton'luk daha kuvvete ihtiyacımız var. Çünkü bu durumda şu taraftaki toplam kuvvetler 7 Newton. Sol taraftaki de 7 Newton bu durumda dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde olur. Buna uygun seçeneği bulmaya çalışacağız. Bir kere F3 yönünde olmayacak. F2 veya F1 yönünde, F2 yönünde 2 Newton. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olur. Şimdi 6. soru, doğrusal bir yolda hareket eden bir bisikletliye ait ivme zaman grafiği verilmiş. Buna göre bisikletle ilgili yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi T0 anında durmaktadır. T0 anında arkadaşlar bakınız bir ivmeye sahip. Dolayısıyla durmaktadır diyemeyiz. 0-10 saniye arasında hızı değişmektedir. Evet, çünkü burası ivme, şurası zaman. İvme zaman grafiğinin alanı arkadaşlar bize hız değişimini verir. Yani A çarpı T, şurası A ekseni, ivme, şurası da zaman. Bu ikisinin çarpımı bize hız değişimini verir. Dolayısıyla hız değişimi varsa ivme vardır diyoruz. Bu doğru. 0-10 saniye aralığında yavaşlamaktadır. Şimdi ivme pozitif çıkmış. İvme iki durumda pozitif çıkabilir. Ya hareketli artı yönde hızlanıyordur veya eksi yönde yavaşlıyordur. Bu iki hareket durumunda da arkadaşlar ivme artı çıkıyor. Dolayısıyla hareketli yavaşlıyor veya hızlanıyor olabilir. Bunun için kesin bir yargıda bulunamayız. Kesin olan yalnız 2 olur.
Yedinci soru, bir öğrenci enerji kaynaklarını yenilenebilir ve yenilenemez olma durumlarına göre tabloda artı işaretiyle işaretlemiştir. Buna göre öğrenci tabloda hangi enerji kaynaklarını doğru işaretlemiştir? Şimdi bakalım arkadaşlar. Hidrojen pili yenilenemez enerji kaynağı doğru. Pardon yanlış. Çünkü bu hidrojen doğada çokça bulunan arkadaşlar, enerji elde edilebilen, kullanıldıkça tükenmeyen. Dolayısıyla bu ifade yanlış. Odun kömürü yenilenemez. Kullanıldıkça bir daha kullanamıyoruz. Rüzgar yenilenebilir. Bu doğru. Güneş yenilenebilir olmalıydı arkadaşlar. Bu yanlış. Jeotermal yine yenilenebilir. Bu durumda odun kömürü, rüzgar ve jeotermal cevabımız C seçeneği olur. 7. soru. Soru 8. Kütleleri eşit ve yerden yükseklikleri birbirinden farklı olan KLMN cisimlerinin konumları şekildeki gibidir. Buna göre hangi cisimlerin yere göre çekim potansiyel enerjisi en fazladır? Yer çekimi potansiyel enerjisi ya da kütle çekim potansiyel enerjisi MGH ile ifade edilir arkadaşlar. Soruya dikkat ederseniz kütleleri eşit. Bu eşit. Aynı ortamda bakınız yüksekliği en fazla olanın potansiyeli en fazla olacak. Yer düzlemine dikkat ederseniz arkadaşlar K2 birim, L 4 birim, M 1 birim, N de 3 birim yükseklikte. Şöyle bir sıralama yapabiliriz. L'nin potansiyeli N'den, o da K'den, o da M'den daha büyüktür. Dolayısıyla çekim potansiyel enerjisi en fazla olan L olur. Dokuzuncu ve son fizik sorumuz, enerji kaynaklarının birbirine göre bazı avantaj ve dezavantajları aşağıda verilmiştir. Numaralandırılmış ifadelerden hangileri yenilenebilir enerji kaynaklarının avantajlarındandır? Yenilenebilir. Küresel ısınmaya doğrudan sebep olmamaları bir avantajdır. Temiz enerji elde edilmesinde kullanılmaları avantajdır. Hızlı tükenmeleri ve çevre kirliliğine sebep olmaları bir avantajdır. Aynı zamanda bu yenilenebilir enerji kaynaklarının özellikleri değildir arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği olur. Evet, fizik sorularımızın çözümleri bu şekildeydi. Umarım sınavınız istediğiniz gibi geçmiştir arkadaşlar. Kanalımıza abone olup destek olursanız sevinirim. Tekrar görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar, kolay gelsin.